Merhaba sevgili dostlarım, ben Sedat. Bugün sizlere hem BitTorrent hem de win U S D T e, grafik analizine bakacağız. Nerelerde tavan yapmış, nerelerde ne olmuş ona bakacağız. Öncelikle e, BitTorrent'e gelecek olursak arkadaşlar, BitTorrent yaklaşık olarak bir haftadır takip ettiğim bir coin'di. E, yakın çevreme de özellikle e, almaları konusunda nasihatler verip ama dinletemediğim bir coin'di. Yani ben e, şu anda biz beş Nisan'dayız arkadaşlar. E, otuz Mart tarihlerinde, otuz Mart ve otuz bir Mart tarihlerinde ben alım yapın, yükselecek diye belirtmiştim yakın çevreme. Fakat beni bu konuda dinleyenler olmadı. Ve sonuç olarak bakın şöyle yavaş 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 bir yükselmeden sonra şurada bir pump yedi arkadaşlar. Twitter'da gündem olduktan sonra BitTorrent e, duyulan bir coin haline geldi. Yani e, Doge gibi, Ethereum gibi artık insanların e, güvenilir olarak gördüğü bir coin haline geldi. Şimdi diyeceksiniz ki e, acaba e, BitTorrent bu seviyeden düşer mi? Şu anda e, sıfır nokta sıfır bir on dörtlü rakamlarda. E, şurada göreceğiniz şekilde kırmızı çizgi zaten kendi çizgisi. Şimdi bu rakamlardan aşağı düşme ihtimali var mı diye bakacak olursak arkadaşlar, e, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen tahmin olarak yürütüyorum. E, yatırım yapıp yapmamak size kalmış bir durumdur. Yani ben şu seviyelerden tekrar şuralara geleceğini, yani şuralara şöyle bir çizgi çekmek gerekirse arkadaşlar, şuralara, yanlış oldu. Yani tekrardan şu seviyelere gelmesini ben beklemiyorum. Benim beklediğim seviyeler arkadaşlar, benim beklediğim seviyeler, e, şu yönde arkadaşlar. Şu şekilde uzatacak olursak, yani ortalama olarak, e, tarih olarak on Nisan, e, ve on dört Nisan civarlarında bu coin tekrardan şöyle bir tavan yapacak. Ve zaten, e, şu anda bugün sıfır on üçleri gördü. E, daha dik bir çizgi çizmek gerekirse, yani şu anda sıfır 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 on birli rakamlarda, e, benim öngörüm BitTorrent'in, e, sıfır nokta sıfır otuz ve sıfır nokta sıfır kırklı rakamları göreceği düşüncesindeyim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. E, riske edip de paranızı attıktan sonra ola ki düşerse, e, kesinlikle sorumlu değilim bu konuda. Yapacağınız yatırımlar size bağlar, beni bağlamaz, bilginiz olsun. Ama BitTorrent'in önü açık ve yükseleceğini tahmin ettiğim coinlerden birisi. Bunu kapatalım şimdi.
Sevgili dostlarım, Win U S D T daha ismi duyulmadan benim yaklaşık olarak yirmi altı Mart hatta yirmi beş Mart tarihinden beri takip ettiğim bir coin'dir. Ben o tarihlerde Van Ahla taraflarındaydım. Şimdi arkadaşlar ben o tarihlerde Lina'da zarardaydım. Lina'da zararım vardı. Ee, alıp almamakta kararsızdım. Keşke o tarihlerde alsaydım. Bakın üç sıfırlı rakamlardan iki sıfırlı rakamlara geldi. Yaklaşık olarak şöyle şuradan bir haftalık rapora geçtiğiniz zaman on beş Mart, yirmi dokuz, yirmi iki Mart, hadi yirmi iki Mart'tan bakacak olursak buradan buraya geçişinde yüzde şöyle yakalayayım. Evet, yüzde beş yüz on yedi bir artış yaptı arkadaşlar. Yani ben bunu tahmin etmiştim yükseleceğini. Çünkü o zaman, e, pek bir hacmi yoktu Binance'da, e, ve gerçekten insanlar artık, e, sıfır birli rakamlara değil, işte bir dolarlı, üç dolarlı, beş dolarlı coinlere yatırım yapmıyorlar. Bu şekilde düşük hacimli, e, coinlere yatırım yapıp, e, uzun vadeli bakıyor artık insanlar. E, haliyle şimdi Win'e baktığınız zaman Win bu şekilde olan bir coin tipiydi. E, yükselmesi beklediğim bir coin'di. Zaten Nisan ayında bütün coinler, e, tavan yapacaktı altcoin'ler olarak. E, baktığınız zaman Nisan ayında Bitcoin pek hareket edemedi beş gündür. Fakat, e, Ethereum'da dahil olmak üzere diğer coinlerde bir yükseliş gözlemledik. Şimdi arkadaşlar şöyle tekrardan bir saatlik rapora dönecek olursak. Bakın ben üç Nisan tarihinde satın aldım. Ee, şu seviyelerden, pardon, buradan bir seksen beşlerden aldım. Şu civarda aldım yani ben. Şu civarlarda aldım. bir seksen beşlerde aldım. Ee, daha sonra önce bir düşüş oldu. Yükseleceğini bildiğimden dolayı, e, bekledim. Şu anda bir tavan görüyorsunuz burada, bakın bir saatlik grafikte. Şöyle gelmiş, şöyle gelmiş, şöyle, şöyle, şuraya çıkmış, daha sonra, daha sonra buradan da tutup şöyle çekeceğim. Şuraya gelmiş. Buradan bu şekilde tekrar bir tavan yapmış. Şimdi benim buradan beklentim ne olabilir arkadaşlar? Tekrar şuraya kadar gelip şuradan sıfır üç Şu an zaten sıfır yirmi seksen ikide sıfır sıfır üçlü rakamları görmesini bekliyorum. Ee, sekiz Nisan'a kadar. Yani iki haftalık süreçte benim beklentim bu coin'in de sıfır nokta dörtlü rakamlar olmasını bekliyorum. Şimdi yatırım yaptım mı diye soracak olursanız arkadaşlar, evet yatırım yaptım. Yaklaşık seksen iki dolarlık bir yatırım yapmıştım arkadaşlar buna. Şu anda baktığınız zaman, e, bin on bir lira bir para olmuş. Yaklaşık olarak yüzde otuz beş civarında bir artısı oldu bana bunun. E, bu coin yükseleceğini düşünüyorum. Yine aynı şekilde söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben grafikten pek anlamıyorum. Samimi konuşmak gerekirse sadece grafiğe bakarak size yorumlarımı belirtiyorum. Ee, bu coin hakkında düşüncelerim, projesi güzel. Ee, şimdi projesine gelecek olursak Wink e, coin'i online oyunlar üzerine yapılan bir proje coin. Öne açık olarak görüyorum. Bakın şuralarda yükselmeler olmuş hep. Şu işaretli yuvarlaklarda yükselmeler gözlemlenmiş. Wink'in önü açık diye görüyorum ben. E şimdi baktığınız zaman sıfır nokta sıfır sıfır yirmi sekizlerde ama bir baktınız Doge gibi oldu. sıfır nokta birlere geldi, ikilere geldi, üçlere geldi. O zaman sizin paranız yüzde beş yüzden yüzde beş bin, yüzde on bin civarlarında bir artış olacaktır. Ee, yani üzülmeyeceğiniz rakamlarda yatırımlar yapılmalıdır bu tarz coinlere. Kesinlikle yüz bin, iki yüz bin liralık bir yatırım sizi üzebilir. Ama yükselmesi durumunda, tekrar yükselmesi durumunda paranızı çok rahat katlayabilecek coin tipleridir. Bitcoin'e yatırıyorsunuz parayı, uzun vadede size getirisi oluyor ama altcoin'lere baktığınız zaman şöyle bir en ufak harekette yüzde altmış, yüzde seksenlerde bile sizin paranız hemen hemen yarı yarıya bir kar getirmiş oluyor size. E, tabii insanlar Twitter'da orada burada kulak misafiri olarak e, yatırımlar yapıyor. Bunların yatırım yapması size e, kar getirecektir. Çünkü insanlar ne kadar alım yaparsa fiyatı o kadar yükselecektir. Satış ne kadar çok olursa o şeyin değeri de o kadar düşecektir arkadaşlar. Benim düşüncem bu kadar. Tekrardan burayı yenileyecek olursak. Evet. Şu anda herhangi bir düşüş vesaire olmadığından dolayı fiyat olarak aynı duruyor.
Sevgili dostlarım, söylemek istediklerim bu kadardı. İki coin'in de önü açık. İster yatırım yaparsınız, ister yapmazsınız. Sizin bileceğiniz bir durumdur. Fakat benim görüşümü soracak olursanız ben yükselebileceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak, e, yorum yaparak veya sormak istedikleriniz varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.